Güzel Dost kanalından herkese selamlar, sevgiler. Sahabe efendilerimizin hayatından kesitleri siz kıymetli dostlara nakletme gayreti içinde olacağımız bir videomuza daha hoş geldiniz. Hayat baştan sona imtihanlarla doludur. Bilhassa müminler bu nevi imtihanların en şiddetlileriyle karşı karşıyadırlar. Bu itibarla ömrünün büyük bir kısmını istikamet üzere ve İslami hizmetlerin ön safında geçiren bir müminin bir gün gelip de nefsin hilelerinde kapılmayacağı hususunda en küçük bir teminatı mevcut değildir. Eski hayatına ve hizmetlerine bakıp da hayat imtihanını muvaffakiyetle tamamladığını düşünmek büyük bir hata olur. Çünkü ömür bitmediği müddetçe imtihan da bitmemiş demektir. Hayatının büyük bir kısmını en parlak hizmetlerde geçirmiş de olsa bir mümin son nefsini de aynı şuur içinde vermedikçe mesuliyetlerin bittiğini düşünmemelidir. Peygamberlerden sonra insanların en mükemmelleri olan sahabiler bile bu hakikatin dışında değildir. Ama yapılan bir hatanın hemen tövbe ve istiğfar ederek temizlenmesi şüphesiz böyle bir tehlikeyi ortadan kaldırır. Bunun örneği ashab, ashabtan Hazreti Ka'b bin Malik'in hayatında görülmüştür. Hazreti Ka'b Ensardandı. İkinci Akabe biatında bulunmuş, Bedir Savaşı dışında Peygamberimizle birlikte bütün harplere katılmış kahraman bir sahabiydi. Peygamberimiz onu Talha bin Übeydullah radıyallahu anh ile kardeş yapmıştı. Ka'b radıyallahu anh Uhud Savaşı'nda çok büyük kahramanlıklar göstermiş, on bir yerinden yaralanmıştı. Hazreti Ka'b'ın hali vakti yerindeydi. Tebuk gazvesine gidilecekti. Daha önceki kazalara gidilecek yeri hiç söylemeyen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu defa Müslümanları topladı ve Tebük'e sefer yapılacağını haber ver-, verdi. Mevsim sıcaktı ve meyveler olgunlaşmıştı. Herkes hummalı bir şekilde sefere hazırlanırken Hazreti Ka'b hazırladığı hazırlığı ne zaman olsa yapabilirim diyerek kendi işleriyle oyalandı. Öyle ki Peygamber aleyhisselam yola çıktığı zaman Ka'b'ın hiçbir hazırlığı yoktu. Hemen, hemen hazırlanmak üzere evinden çıktı. Ama hiçbir şey yapamadan döndü. Kendisini, kendisi de bu olayı şöyle anlatır.
Yola çıkıp arkalarından yetişmeyi düşündüm. Keşke yapmış olsaydım. Fakat bu da mümkün olmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gazaya gittikten sonra insanlar arasında çıktığım, çıktığımda kendime arkadaş olarak ancak münafıklık damgası vurulmuş kimseleri yahut Allah'ın mazur gördüğü acizleri görmem beni kederlendirdi. Tebük'e varıncaya kadar onun ismini anmayan Hazreti Peygamber orada Ka'b'ın ne yaptığını sordu. Müslümanlardan biri elbiselerine ve boyuna bakıp gururlanması onu cihat yolundan alıkoydu deyince ashabtan Muaz bin Cebel hemen müdahale ederek Ka'b hakkında iyilikten başka bir şey bilmediklerini söyledi. Bu cevap üzerine Hazreti Peygamber sükût etti. Sefer sona erip de Müslümanlar Medine'ye doğru harekete geçince Ka'b'ı müthiş bir endişe ve telaş kapladı. Resulullah dönünce ona ne diyeceğini düşünüyordu. Bu arada aklına birçok mazeret geliyor ama o, o Resulullah'a yalan söylemeyi nefsine yediremiyordu. Nitekim Resulullah'ın Medine'ye geldiği haberi ulaşınca Ka'b doğruca Peygamberimizin huzuruna gidip ona hakikati olduğu gibi söylemeye karar verdi. Yanına vardığında selam verdi. Resulullah dargın kimseler gibi acı bir tebessümle ona ne için gazadan geri kaldığını sordu. Ka'b şu cevabı verdi. Ya Resulullah, Allah'a yemin ederim ki sizden başkası, yani ehli dünyadan birisinin yanında bulunsaydım özür beyan ederek onun gazabından kurtulabileceğimi zannederdim. Zira söz söylemesini bilirim. Vallahi biliyorum ki bugün yalan söyleyip sizi memnun etsem de Allah sizi bana gücendirebilir. Eğer doğrusunu söylersem siz bana kızacaksınız. Lakin ben doğruyu söylemekle Allah'tan hayırlı netice beklerim. Yemin ederim ki gazadan geri kalmam için hiçbir özür, özrüm yoktu. Hiçbir zaman sizden ayrılıp kaldığım zamankinden daha kuvvetli ve zengin değildim. Halbuki Ka'b'ın gözleri önünde seksen kadar kişi yalan ve mazeretle Peygamberimin, Peygamberimizin huzuruna çıkmışlar. Peygamberimiz de bunların mazeretlerini kabul ederek onlar hakkında istiğfar etmiş ve kalplerine yatan niyeti Allah'a havale etmişti.
Fakat Ka'b Allah ve Resulü huzurunda doğruluktan ayrılmadı. Bu cevaptan sonra Resulullah ona Allah'ın hükmü vahyedilinceye kadar beklemesini söyledi. Onunla birlikte iki sahabeye daha aynı şeyi söylenmişti. Bu zatların halleri etrafa yayılınca herkes onlara yabancı gibi davranmaya başladı. Diğer iki sahabi evlerine kapanmayı tercih ederken Ka'b cemaatle namazlara iştirak etti. Çarşıları dolaştı. Ama hiç kimse onunla konuşmuyordu. Resulullah'a yakın yerlerde oturmaya dikkat ediyor ve onu bu esnada onun çehresine bakmaya çalışıyordu. Ama her defasında Peygamberimiz ondan yüzünü çeviriyordu. Bu halden iyice bunalan Ka'b amcaoğlu Ebu Katade'ye gitti ve ona, Ebu Katade, Allah için soruyorum. Allah'ı ve Resulüne kadar sevdiğimi biliyor musun? Diye sordu. Cevap alamadı. Birkaç defa daha sordu. Ebu Katade kısa cevap verdi. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Bunun üzerine Ka'b masum bir şekilde gözyaşları içinde oradan ayrıldı. Günler geçti, haftalar birbirini kovaladı. Kimse kendisiyle bir tek kelime konuşmuyor, Ka'b işin nereye varacağını bilemiyordu. Bu arada Ka'b'ın imtihanını daha da çetinleştiren bir hadise ortaya çıktı. Ka'b elli gün devam eden bu ıstırap verici bekleyiş devresinde Gassan'daki Kıpti liderinden bir mektup aldı. Mektupta şöyle deniyordu. Efendinizin size uygunsuz muamelede bulunduğunu duydum. Allah sizi hukukun çiğnendiği ve kıymetin bilinmediği bir yerde bırakmasın. Yanımıza gelin, size ikramlarda bulunuruz. Bir tarafta haftalardır yüzüne bakmayan bir peygamber ve kendisiyle konuşmak tenezzülünde bulunma, bile bulunmayan arkadaşları, diğer bir tarafta izzet ve ikram ve haşmet teklif eden bir davet vardı. Düşman Ka'b'ın bu zayıf anını değerlendirmek istiyordu. Böyle sıkıntılı bir zamanda böyle cazip bir teklife kim hayır diyebilirdi ki? Fakat Ka'b tereddütsüz Resulullah'ı tercih etti ve Kıpti liderinin mektubunu yırtıp attı. Tam bu esnada Ka'b'ın durumunu daha da zorlaştıran bir emir daha geldi. Peygamberimizin gönderdiği bir elçi ona zevcesinden uzak durmasının istendiğini haber veriyordu. Ka'b hanımını boşamayacak ama ondan ayrı yaşayacaktı.
Çile biteceğine daha da şiddetleniyordu. Aynı emir diğer üç sahabeye de gönderilmişti. Fakat bu emir de Ka'b ve arkadaşlarının Resulullah'a bağlılığını sarsmadı. İşledikleri hatanın pişmanlığı içinde bütün ruhlarıyla Allah'a yalvarıp istiğfar ediyorlardı. Ama müminler cemaatinden ayrılmak, Allah ve Resulünü terk etmek akıllarından bile geçmiyordu. İmtihanları böyle bir davranışa müsaade etmiyordu. Bundan sonrasını Ka'b Hazretleri şöyle anlatır. Ahalinin bizimle konuşmalarının yasaklandığı günden elli gece sonrasında, gecenin sabahında sabah namazını kıldım. Ruhum çok sıkılmış ve bulunduğum yere sığamaz bir vaziyette oturuyordum. Adeta yerle gök arasında sıkışmış ve gidecek hiçbir yeri kalmamış gibiydim. Tam bu esnada bir ses işittim. Ey Malik'in oğlu Ka'b, müjde, müjde, kurtuluş günü gelmişti artık. Hemen secdeye kapandım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazından sonra bu üç sahabinin tövbelerinin kabul edildiğini halka ilan etmişti. Bunun üzerine sahabiler müjdeyi kardeşlerine ilan etmek için yarışırcasına koştular ve Ka'b'la birlikte diğer iki sahabeye müjdeciler gönderdiler. Haberi alan Ka'b hemen Resulullah'ın yanına koştu. Bu esnada yolda karşılaştığı sahabiler sevinç içinde onu tebrik ediyor, Allah'ın affı sana mübarek olsun diyorlardı. Peygamberin yanına varıp selam verdiğinde Resulullah'ın yüzü sevinçten pırıl pırıl parlayarak şöyle dedi. Annen seni doğurduğundan beri üzerinden geçen günlerin en hayırlısıyla seni müjdelerim. Daha sonra Hazreti Ka'b mallarının meşguliyet sebebiyle seferden geri kaldığını söyleyerek tövbesini tamamlamak için malının tamamını sadaka olarak vermek istedi. Bunun üzerine Tevbe suresinin yüz üçüncü ayeti nail oldu. Ayette onların malından zekat alınması emrediliyor. Bu suretle Hazreti Ka'b ile iki arkadaşının kendilerini temize çıkaracakları ve mallarına bereket verileceği belirtiliyordu. Böylece sahabilerin tövbelerinin kabulünden dolayı sevinçten yüzü ay parçası gibi parlayan Peygamber Efendimiz Hazreti Ka'b'a malının bir kısmını kendisine ayırmasını tavsiyede bulundu. Bunun üzerine Hayber'deki arazisini elinde bırakacağını söyleyen Ka'b şöyle dedi.
Allah beni ancak doğruyu söylemem sayesinde kurtardı. Hayatta kaldığım müddetçe doğruyu söylemek de tövbemin tamamıdır. Görüldüğü gibi insanların en mükemmellerinden biri diğer bütün müminlerin cemaat halinde yek vücut olarak iştirak ettikleri bir gazaya ihmali, yüzün, ihmali yüzünden katılamayınca Allah'ı ve Resulünü darıltma tehlikesiyle karşı karşıya gelivermiştir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki aya yakın bir zaman içinde yüzüne hiç bakmamış, müminler bir müddet zarfında onunla hiç konuşmamıştır. Küçük bir ihmali onu önceki gazalarda kazandığı sevap ve itibarın silinmesi gibi müthiş bir neticenin eşiğine getirivermiştir. Eğer samimiyeti ve doğru sözlülüğüyle kalbinin derinliklerinde duyduğu pişmanlık hissi ve tövbesi olmasaydı, önceki hizmetleri belki de işe yaramayacak, onu büyük bir hüsrana götürebilecekti. Peygamberimizin şairlerinden olan Hazreti Ka'b, hicretin ellinci yılında Muaviye'nin radıyallahu anh hilafeti zamanında yetmiş yedi yaşındayken vefat etti. Allah ondan razı olsun. Evet sevgili dostlar, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Allah Celle Celaluhu bizleri sevgili kullarının şefaatlerinden nasiptar eylesin. Mekanları cennet olsun, kabirleri nur olsun inşallah. Videomuzun sonunda hiç olmazsa cümle geçmişlerimize bir Fatiha bağışlamanızı nacizane tavsiye ederken vakit ayırıp bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkürlerimi borç bilirim. Sizlerin desteğiyle yeni videolarımız gelmeye devam edecek inşallah. Sizlerden son ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni bir paylaşımlarımızdan da anında haberdar olacağınızı hatırlatarak sizleri Rabbime emanet ediyorum. Selametle.